Mutfak kanalına hoş geldin. Mor, mor, mor. Evet arkadaşlar, bugün acayip bir konseptle geldim karşınıza. Benim sürekli yapmış olduğum bir e, rutinim var arkadaşlar. E, saçlarıma saç bakımı yapıyorum sürekli. Nasıl yapıyorum? İşte e, sarımsak, taze sarımsak, zeytinyağı ve e, defne sabunu kullanıyorum. E, bunu pazardan alıyorum. Banyoda da e, zeytinyağlı yeşil, bol zeytinyağlı sabunum var. Benim saçlarım sürekli dökülüyor. Şu üstleri görüyorsunuz. Neredeyse açılmış iyice. E, sürekli dökülüyor. Bu da benim moralimi bozuyor açıkçası. Yaklaşık olarak herhalde bir ay oldu. Bir dört kere falan uyguladım bunu. E, ve saçımın dökülmesi durdu. Genelde böyle lavaboda falan saçımı yıkarken lavaboyu tıkıyordu saçlarım. <laughs> Delikleri tıkıyordu. E, şu anda bu karışımı yapmaya başladıktan sonra saçlarımın dökülmesi kesildi ve şu, şu önlerde aynaya böyle baktığım zaman şöyle yapıp küçük yeni saçlar e, var. Ve ben o saçları arkadaşlar e, korumaya çalışıyorum. Yani var olan mevcut saçımı dökülmesin ki o yeni çıkan tüyler de saç olduğu zaman çoğalacağını ümit ediyorum. <laughs> Deniyorum ya bunu. Bu şekilde e, saçlarımı canlandırmaya çalışıyorum. Bunu kesinlikle e, sarımsak ve e, zeytinyağı kürünü yaptığımızda saçımızın dökülmesi duruyor ve mevcutta olan saçlar dökülmediği için yeni gelenlerle beraber çoğalmış oluyor. Ama mevcut saçımızı koruyamadığımız zaman yeni saç gelse de eskileri döküldüğü için sürekli böyle azalma oluyor. O yüzden e, saçımızı koruyacağız. Yani mevcut olan saçlarımızı koruyalım ki yeni gelen tüyler e, de birlikte çoğalsın. Daha fazla, daha gür saçımız olsun. Bunu ben bir tane doktor, bir bayan izlemiştim YouTube'da. E, kafanız kel olsa bile kesinlikle saçınızın kökleri ölmez diyor arkadaşlar. Böyle bir e, bayan doktor izlemiştim. Ölmez, bunu diyor yeniden canlandırabilirsiniz diyor. Nasıl canlanır bilmiyorum. Eskiden saç kıran olanlar sarımsak sürermiş saçlarına. Biz de oradan yola çıkaraktan zeytinyağıyla da bakım yapıyoruz. Bu bizim kendi zeytinimizin yağı. Şimdi ben gidip saçlarımı bir temizleyeyim, bir yıkayayım saçlarımı güzelce. Ee, ondan sonra kurulayıp uygulayalım. Bir saat sonra tekrar yeniden yıkayacağız. Ee, böyle saçınızın zaten gözenekleri yağdan, benim cildim çok yağlı. Yağdan tıkanmış olup da üzerine uygulamayın. Yıkayıp tertemiz e, gözenekler açılsın. Temizce yıkayalım. Ondan sonra uygulayalım. Bayağı burada kafamıza boca edeceğiz şimdi hepsini yağlı yağlı şeyi. Ondan sonra tekrardan işte bir saat sonra falan bu defne sabunuyla e, kurulayıp temizleyeceğiz. Yalnız evin içinde durulmayacak kadar çok sarımsak kokuyor. <laughs> Bunu da söyleyeyim, eğer yapmak isteyen arkadaşlar varsa annem neredeyse evden kovacaktı bir ara, öyle söyleyeyim. O kadar içeriği sarımsak kokutuyor.
E, ama pandemi döneminde uygulayabilirsiniz. Gerçekten faydası oluyor. Şimdi ben gideyim bir saçlarımı bir temizleyeyim, geleyim. Ondan sonra şeyimizi, tezgahımızı bir kuralım. Arkadaşlar saçlarımızı yıkadık. Şöyle ve karışımımızı yapıp bakalım bir <laughs> sürelim tekrar. Rutinimize devam edelim. Önce şu sarımsakları bir ezelim güzelce. Benim masa biraz küçük olduğu için biraz zor oluyor ezmek. Bir dakika. Böyle biraz parçalarsak belki daha rahat olur. Belki bu sesleri kısmak gerekebilir. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu bazen e, şeye kavanoza katıp saklayanlar oluyor. Ben izliyorum bazen. Hani bir ay karanlıkta beklesin falan diyorlar. Bence sarımsağın e, şeyi kaçabilir diye düşünüyorum. Hani taze taze alıp yapıyorum ben. Bekletmiyorum yani. Hani bir ay orada karanlıkta beklemiş bilmem ne falan. Orada etkisi ölebilir. Hani saç kıran olurmuş da eskiden insanlar kullanırlarmış ya. Ben hiç saç kırana bir ay bekletilip de sarımsak sürüldüğünü bilmiyorum. Direkt taze sarımsak sürülürmüş. Ee, bir ay beklerse belki etkisi yitirebilir diye ben böyle anında sürüyorum yani. Daha e, yağ katalım. Tam macun gibi olmadı çünkü. Zeytinyağı bizim kendi bahçemizde. Zaten bahçemiz diye video çekmiştim. Oradan bahçeyi merak eden açıp izleyebilir. Şöyle güzelce iyice şöyle macun olana kadar.
Bir sıfır bir sıfır bir Çukurova merkez, asabi herkes. Kızlar burada bomba ama sevemez herkes. Ortama giderim, müzik son ses, Müslüm Baba söyler daha.
Herkes Adana, Adana.
Evet, sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Bayağı macunlu bokunu çıkardık iyice. <laughs> Evet, şimdi ben bunu size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sarımsağı közledik yağla beraber. Bayağı macun gibi lepe lepe bir şey oldu. Şimdi böyle saçlarımızı güzelce açalım. Yerinden başlayalım şöyle sürmeye. Etrafa da bu arada sarımsak biraz ama yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar iyice bunu yedirelim. Bu arada masayı da mahvettik. Başımız da mahvettik. Saçım yağlandığında içi daha şey görünüyor. Ne kadar zayıf bir saçım oldu. <laughs> İyice mahvoldum. Masanın üstü hep sarımsak şeyi oldu. Yanmaya başladı kafada biraz. Bayağı bir yanıyor. Bu da gözeneklere falan iyi geliyor yani. İyice. Masaj yapalım. Sıyıralım.
Arada iki üç tel saç da kopmuş. Hatta iki üç tel değil, iki, dört, beş var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iyice zeytinyağını, sarımsağı kafaya iyice kafaya yedirdik. Acayip bir şey oldu. Öyle. E, bu biraz fazlasını dökelim de. Böyle balkona falan çıkmam gerekiyor. Sonra millet ne var lan bunun kafada demesin. Böyle görebilirsiniz. Benim saçım ne kadar seyrek görüyorsunuz arkadaşlar. İçleri falan hep görünüyor. Ee, yani yağlı olduğu zaman hakikaten çok şey yapıyor. Zaten kenarlarda da bembeyaz oldu da. Ee, üstler biraz siyah kaldı. Kenarlarda siyah saçım kalmadı. <laughs> Tas gibi duruyor değil mi? Üst taraf. Böyle iyice kalın biraz dökülsün. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bayağı yanmaya başladı kafa. Benim. Özellikle şurada diyelim ki şey, bu önlerde e, yeni çıkan saçlar var önlerde. <laughs> O yüzden önlere daha çok yaparsak iyi olur. Yaparsak. Evet arkadaşlar, olayımız bu. Üstümüz başımız sarımsak oldu. <laughs> Şimdi bunu e, bayağı da saçım dökülmüş bu arada. Şöyle elimde görebilir misiniz bilmiyorum da. Var yani, biraz saç var. Ama bu dökülenler tabi normalde de e, dökülüyor saçımız yıkadığımızda. Bayağı şöyle bakıldığında on beş yirmi tel ve belki yirmi beş tel vardır. <laughs> Yeni çıkanları e, beslemek için bunu e, yapıyorum ben sürekli arkadaşlar. Bayağı bir rutin olarak. Yani bir aydır yapıyorum. Bu e, dördüncü e, uygulayışım. Bayağı el ucunda. Bayağı saçlar toplanmış.
Bu şekilde bir saat bekleyeceğiz işte. Hı. Ben tabağı falan yıkayıp masayı temizleyeceğim. Ee, ya bir saat bekledikten sonra şu arkadaşlar, defne sabunuyla temizleyeceğim. Biraz önce zeytinyağlı sabunla yıkadım. Bol zeytinyağlı. Olayı bu. Şey yaparak e, internette birçok YouTube'da video var arkadaşlar. Yok saçınıza bilmem ne sürün, yok kuru soğan karıştırın, şu yapın falan. E, hiç uygulayanı gördünüz mü? Birkaç kişi ben gördüm sadece anlatıp uygulayan saçında. Yani birçok insan, şöyle söyleyeyim, başka bir YouTube kanalında izleyip ondan sonra geçip size onu anlatıyor. Sanki kendi yapıyormuş gibi işte size saç dökülmesinin sihirli formülünü vereceğim bilmem ne falan filan diye anlatıyorlar. Ee, bir bok verdiği yok. Kendi de bir şey bilmiyor zaten. Sadece YouTube'da izlenme alabilmek adına insanları etkiliyor. Hatta bir tanesinin altında şöyle bir yorum görmüştüm. Genç bir kardeşimiz şey yazmış. E, kafanıza onu sürün diyorsunuz, bunu sürün diyorsunuz. Kafamızı diyor sebze çorbasına çevirdiniz. Ne bulursak sürüyoruz diyor. Doğru söylüyor. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Sanki mucizevi bir ilaç biliyorlarmış gibi. Bilmediğiniz şeyi denememenizi tavsiye ederim. Yani bilmediğiniz şeyi gidip de kafanızda denemeyin. Başınıza iş açmayın. Bilmediğiniz şeyi başınızda deneyip başınıza iş açmayın arkadaşlar. <laughs> Yani bu e, sarımsak şu anda e, saçımın derilerinin gözenekleri yanıyor. Hissediyorum, bayağı iyi yanıyor hem de. E, şey, zeytinyağı da besliyor. Sarımsak gözenekleri açıyor. Zeytinyağı besliyor açılan gözenekleri ve yıkıyoruz. Saçımız e, hem hacim kazanıyor hem telleri kalınlaşıyor yani. Bu iyi bir sonuç vereceğine inanıyorum ben. İnanarak yapıyorum bunu yani. Beşinci, e, evin içi çok sarımsak kokuyor. İnanılmaz sarımsak kokusu e, sarıyor evin içini. Banyoda ayrıca yıkarken aynı şekilde e, saçımı kafayı böyle sıcak suyun altına bir sokuyorum, puf. Banyonun içini <laughs> alıyor böyle acayip bir sarımsak kokusu. O yüzden e, dikkat etmek gerekiyor. Hatta dün değil evvelsi gün mü, iki gün mü oldu, üç gün mü ben berbere gittim tıraş olmaya. E, adama şey dedim, saçıma dedim su sıkma. Hani böyle sprey <laughs> sıkıyorlar ya fıs fıs. E, ondan sonra tarıyorlar, e, tıraş ediyorlar. Dedim benim saçımı kuru tıraş et, su sıkma. <laughs> İçeride duramazsınız dedim. Sarımsak e, şey yapıyorum, uyguluyorum saçıma. Su sıkarsan dedim vallahi dedim bütün müşterilerim kaçabilir, içeride durulmaz olur.
E, yani suya dikkat etmek gerekiyor. Ara sıra da sarımsağı e, kafaya uygulayıp bir de yiyorum da. Bütün e, iç organlarımızla beraber vitamini hem içeriden hem dışarıdan, anladın mı? Vitamini tamamen alsın istiyorum vücudum. E, bazı insanlar hani sarımsak yemeyelim ağzımız kokar bilmem ne falan. Arkadaşlar sarımsağı bulduğunuz zaman löp löp götürün. Çünkü e, onun vitamininden şey kalmayın. Geri kalmayın. Anladınız mı? Saçınız beslenir, kaşınız beslenir. Sarımsağın e, vitaminini alsın yani vücudunuz. Her türlü. Sağlığınızdan daha mı önemli? Ağzımız kokmasın, sarımsak yemeyelim falan. Hani tamam, bazı özel günlerde yemezsin ama rutin olarak yiyin, sarımsak tüketin. Kafanıza sürün. <laughs> Koltuk altınıza sürün dermişim. <laughs> Çok abartmayın, tamam mı? Kafanıza sürün, yiyin. Ben şunları bir temizleyeyim. Ondan sonra e, defne sabunuyla e, saçımızı yıkayacağız. Bakalım nasıl hacimli olacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olayımız bu. Saçımız da böyle oldu. Güzel hacimli oldu. Çok e, aşırı yumuşak şu anda hissediyorum. Hele zeytinyağlı sabunla yıkadım. <laughs> Aşırı yumuşak şu anda. Aşırı yumuşak. Lavaboda yıkarken de e, delik tıkanmadı. Şeyi uygularken çok e, bayağı bir on beş yirmi tel elimde yapışmıştı sarımsak uygularken. Demin yıkarken e, lavabonun deliğinde hiç tel yoktu. E, şu önemli, o hani masaj yaparken dökülen saçlar var ya, sarımsak onların çıktığı kök deliklerini yakıyor, besliyor ve yeniden canlandırıyor. Yani o deliklerden tekrar saç çıkması önemli olan. Ve zaten söylemiştim, şu diplerde yeni böyle küçük teller var. Muhtemel bir olasılıkla onlar da e, eğer diğerlerinin dökülmesini durdurabilirsek onlar da katıldığında çoğalacak diye ümit ediyorum yani. <laughs> Yani kel olmak istemiyorum açıkçası. Bunu ben yaklaşık bir sene boyunca deneyeceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum size. Bir tane o o bahsettiğim bir bayan doktor izlemiştim YouTube'da. O e, kuru üzümün çekirdeği çok e, vitaminli diyor saçlar için arkadaşlar. E, ben doktor olmadığım için ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama oradaki e, bayan e, bunu söyledi. Kuru e, siyah kuru üzüm var ya, onun çekirdeği e, saçları besliyor diyor. E, ondan da almıştım ben. Ara sıra ondan da atıştırıyorum. E, benim olayım bu. Sarımsak, zeytinyağı, e, kafaya e, iyice boca ediyorum onu. Beslediğini düşünüyorum. E, yalnız e, dediğim gibi uygulamadan önce saçınızı temizleyin. Gözenekler iyice açılsın.
Ondan sonra uygulayın ve bir buçuk saat sonra falan da temizleyin derim. Ya da hiç uygulamayın. Bekleyin. Ben zaten bunu rutin olarak ilerleyen zamanlarda da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşlar abi sen uyguluyorsun, <laughs> gelişmelerden bizi de haberdar et bakalım nasıl olacak falan dediler. Ümit ediyorum iyi olur diye düşünüyorum. Zeytinyağlı sabun, defne sabunu, e, zeytinyağın kendisini zaten sarımsağın içine katıp sürüyoruz falan. Şu anda gerçekten ipek gibi değiyor elime. Sabunla yıkamama rağmen. Normalde bu e, zeytinyağını uygulamadığınız zaman sabunla yıkadım mı böyle teneke gibi olur. Elin zor geçer saçların arasına. E, ama şu an öyle değil. Gerçekten ipek gibi değiyor elime. Bu yani şu tepeler çok azaldı. Beni rahatsız eden o. Her neyse. E, geldiğin için, izlediğin için teşekkür ediyorum kardeşim. Kanalımda eğer, eğer ilk defa denk geliyorsan kanalıma abone olup destek versen sevinirim yani. Geldiğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam, kestik.
Abi kestik de açlıktan öldük burada, kurban olayım ya.
Ne aç oturuyorsun? Sabah gelirken susamlı simit aldım size.
Susamlı simit mi? Susamlı simit ne? Martı mıyım lan ben?
De.
Tamam abi Allah!
O zaman.